Anne, Mucize Hala daha burada kalacaksa biz gidelim.
O nasıl laf Sarp? Birkaç gün idare edeceğiz işte.
Ablacığım sen merak etme. Üzülme hiç. Ben halamla konuşurum, onun dilini kısaltırım.
Ya kaç gün kalacak bu kadın?
Ben nereden bileyim dede? Senin kızın, sen sor.
Ben hatırlamıyorum. Sen hatırlıyorsun, sen sor.
Aa! Niye herkes oturuyor? Hı? Maşallah yayılmışsınız böyle beşlik simit gibi. Hiç kimse yemek hazırlamıyor. Kalk.
Serkanları bekliyoruz hala, yoksa aslında yemek hazır.
Serkanlar derken? Bana bak, başka kardeşiniz de mi var sizin? Ay yemin ediyorum matruşka gibi ailesiniz ayol.
Ha, yok yok. Babam, Serkan, bir de Serkan'ın eşi Alize.
Serkan evlendi mi? Aa! Ay inşallah babası gibi yapmamıştır. Helal süt emmiş birini bulmuştur.
Abla ayıp oluyor ama yeter artık.
Pardon. Bana ayıbı sen mi öğreteceksin?
Mucize.
Ah, abi. Abiciğim çok özledim seni. Oh.
Hoş geldin.
Oh. Benim güzel abim, yakışıklı, merhametli, iyi kalpli abim. <laughs> Bakayım. Ay çok çökmüşüm be abi. Baksana kafanda iyice saç kalmamış. Gerçi yaşadığını sen bilirsin ama.
Ya abartma Mucize. Ben gayet iyiyim. Hatta gençleştim bile.
Gençleşenler belli. Kamsız.
Neyse neyse. Oğlumla tanıştın mı? Bak. Serkan'ın kopyası değil mi?
Tanıştım tanıştım. Çok yakışıklı maşallah. Ay iyi ki bizim tarafa çekmiş. Anasına çekmemiş. Dedem gibi.
Mucize. Bak. Seninle bir konuda anlaşalım. Türkan'ı üzmek yok. Ne yaşandıysa yaşandı, bitti. O bizim kendi iç meselemiz. Anlaştık mı?
Kız Türkan. Maşallah seni tebrik ederim. O bacak kadar boyunlu abimi nasıl güzel işlemişsin. Bravo.
Mucize.
Tamam tamam söz söz. İyi bari bir bardak çay doldursun da gelin olduğunu anlayalım. Sen otur. Kalk. Demli.
Geç geç sen boş ver abicim geç geç. Ay benim boncuk abim canım.
Halis nasıl? Torunlar. Keşke onları da getireydin.
Çok iyiler anneciğim. Hepsinin çok selamları var. Hepsi ellerinizden öpüyorlar. Ah, Halis bu ay 9. dükkanı açtı. Şimdi de 10. dükkanı açmak istiyor. Vallahi dedim hayatım ihtiyacımız yok. Ama madem çok heves ettin aç dedim ya, Aç.
Ya.
Senden değerli mi? Yani para, pul biliyorsunuz bunlar insanın elinin kiri ama işte. İnsan bir de doyuyor biliyor musunuz bir süre sonra.
Değil mi?
Maşallah, maşallah.
Halis kim ya?
Damadın babacığım. Hı? Eğer laf sokuyorsan hiç hoş değil, alınırım vallahi. Kınarım.
Ay, hayır hayır dedem arada
Aklı gelip gidiyor ya.
o yüzden.
Ayol benim kocam unutulacak adam mı? Ha? Halis, damadın. Hani böyle kapı gibi, dalyan gibi, geniş omuzlu, kartal bakışlı, karizmatik gülüşlü. Hatırladın mı babacığım? Hani ilk başta beni vermek istememiştin de sonra pişman olmuştun. O Halis işte.
Ha! Tuzluk Halis. <laughs> Şimdi, ya öyle desene tuzluk Halis diye. <laughs> İşte tuzluk tuzluk.
Ya ne münasebet şimdi baba tuzluk falan çocuğun yanında? Ha bak. İyi insan lafın üstünü arar. Daha 2 saat oldu ama hasretime dayanamamış belli ki.
Maşallah, maşallah.
Tuzluğa selam söyle tuzluğa.
Alo. Halisciğim, kocacığım. Bekle. Ah canım. Nasıl özlemişler beni bir görsen. Seni de çok özlemişler ama. Ay illa Halis'i de getirseydin diye tutturdular ya. Hı? Bekle, bekle Halis dur. Hayatım. Ya Halisciğim bir dur Allah aşkına bir dur. Ya daha eve yeni adımımı attım. Yok ha. Hayır yok ben öyle demek istemedim hayatım. Yani daha konuyu açamadım o bakımdan ha. Merak etme. Merak etme ben halledeceğim tamam mı? Yarına kalmaz ben konuşurum. Sen hiç merak etme. Yok kimse şüphelenmedi. Tabii tabii. Tapu mu? Ben ne bileyim hayatım. <laughs> Yani gömecek halleri yok herhalde. Evde bir yerlerdedir. Bulurum ben, sen merak etme diyorum. Güven bana. Tabii tabii. Emlakçıyla da görüşeceğim. Her şeyi halledeceğim. Tamam sen sakin ol. Ya zaten evin yarısı benim. Kim ne diyebilir ayol? Aa. Ah canım tamam aleykümselam. Evet evet onların da çok selamı var. Öpüyorlar seni. Tamam canım görüşürüz.
Ne var? Laf mı dinliyorsun?
Yo. Yemeği hazırlayalım mı diye soracaktım.
Ha yok, hazırlama. Gerek yok. Ben açlıktan öleyim, öyle hazırlarsın. Allah'ım ya Rabbim ya.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.